Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda mevcut masaüstü bilgisayarımızda kullandığımız RAM'lerimiz üzerinde overclock hız aşırtma işlemleri nasıl yapılır? Bunu detaylı olarak bu videomuzda sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Toplamda masaüstü bilgisayarımda sekiz çarpı dört otuz iki gigabaytlık RAM'lerim mevcut arkadaşlar. iki bin yüz otuz üç megahertz'den başlayıp üç bin iki yüz megahertz'e kadar RAM'lerim bu hızları destekliyor arkadaşlar. Tabii öncelikli olarak üç bin iki yüz megahertz'i destekleyen RAM'lerimizin BIOS üzerinde bu özelliğini aktif hale getirebilecek miyiz? Sonrasında da üç bin iki yüz üzerinde farklı bir değer vererek hız aşırtma gerçekleştirebilecek miyiz? Bunu videomuzda sıcağı sıcağına sizlerle beraber BIOS üzerinde yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi de videomuza geçelim. Bilgisayarın üzerindeki donanımları kontrol amacıyla Aida altmış dört programını kullanıyorum arkadaşlar. Anakart, tekrar anakart diyelim arkadaşlar. Dikkat edin. Burada mevcut bilgisayarın üzerinde bulunan
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
RAM'lerimizin modellerini D D R dört ve etkin sayacımızın çarpanının ne olduğunu burada görebiliyoruz arkadaşlar. iki bin yüz otuz üç megahertz. Buradan penceremizi kapatalım. BIOS'a girerek overclock hız aşırtma işlemlerini gerçekleştirelim arkadaşlar. Yeniden başlat diyelim. F iki tuşuna basılı tutalım arkadaşlar logoyu gördükten sonra. Buradan E Z moda gidelim. Dikkat edin, hemen bu kısımda bir önceki videomuzda mevcut C P U'muza ait hız değerini üç bin yedi yüzden dört bin yüz megahertz'e çektiğimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi de bakın burada mevcut toplam RAM miktarımızı ve kullandığımız hız değerini burada görebiliyoruz. otuz gigabayt RAM ve D D R dört iki bin yüz otuz üç megahertz. Bakın dört adet RAM'in bulunduğunu burada görebiliyorum arkadaşlar. Advanced moda gidelim. Bakın Extreme Tweaker. Bakın burada D O C P standart parametresini seçebilirsiniz arkadaşlar. Tabii şu küçük bilgiyi de vermeden geçmeyeceğim. Mevcut bilgisayarımda kullandığım RAM'ler Intel uyumlu arkadaşlar. A M D uyumlu değil. A M D uyumlu olsaydı burada D O C P olarak dört veya beş farklı parametrenin profilin olduğunu burada görebilecektiniz arkadaşlar. Veya Intel bir anakarta sahipsiniz. Intel bir işlemci kullanıyorsunuz. Intel uyumlu RAM'leriniz mevcut. Burada X M P olarak dört veya beş farklı profilin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben zamanında RAM'ler Intel uyumlu fakat ucuz olduğu için bu RAM'leri tercih etmiştim arkadaşlar. Tabii sonrasında pişman olmuştum. Siz eğer A M D işlemcili ve A M D uyumlu RAM'iniz varsa burada dört veya beş farklı profilin olduğunu görebileceksiniz arkadaşlar. Biz default diyelim arkadaşlar. Bakın burada memory frekans. Dikkat edin. bin üç yüz otuz üç megahertz'den dört bin iki yüze kadar desteklediğini görebiliyoruz arkadaşlar. Biz öncelikli olarak RAM'lerimizin desteklediği üç bin iki yüz megahertz'i buradan seçelim. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? F on diyelim. Yaptığımız işlemleri burada görebiliyoruz arkadaşlar. D D R dört üç bin iki yüz megahertz. Onaylayalım. İkinci ekranı görebilirsek yaptığımız işlemlerin başarılı olduğunu anlayabiliriz arkadaşlar. Evet, ikinci ekranı gördük. Yaptığımız işlemler başarılı. Buradan Aida altmış dört programımızı açalım.
Hemen bu kısımda anakart, dikkat edin. Mevcut etkin saatimizin iki bin yüz otuz üçten üç bin iki yüz megahertz'e çektiğimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Bu bölümde penceremizi kapatalım. Buradan yeniden başlat diyelim arkadaşlar. Extreme Tweaker bölümü. Bu bölümden üç bin iki yüz megahertz'den arkadaşlar üç bin iki yüz altmış altı, üç bin üç yüz otuz üç megahertz'e geçiş yapalım. F on diyelim. Dikkat edin, yaptığımız işlemleri burada görebiliyoruz. Onaylayalım. Buradan Aida altmış dört programımızı açalım arkadaşlar. Anakart. Dikkat edin. Etkin saatimizin BIOS üzerinde yaptığımız üzere üç bin üç yüz otuz üç megahertz'e geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan penceremizi kapatalım. Yeniden başlat diyelim. Extreme Tweaker bölümü. Buradan hız değerimizi üç bin beş yüz otuza çekelim arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
F on diyelim. Onaylayalım arkadaşlar. Bakalım ikinci ekranı görebilecek miyiz? Evet, başarılı olduk. İkinci ekrana geçtik arkadaşlar. Aida altmış dört programını açalım. Anakart. Dikkat edin. Mevcut RAM'lerimizin etkin saatinin BIOS'ta yaptığımız üzere üç bin beş yüz otuz üç değerine ulaştığını buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yaptığımız hız aşırtma işlemleri mevcut bilgisayarımız üzerinde herhangi bir program faal olmadan, etkin olmadan stabilitesini korudu. Fakat biz bilgisayarımız üzerinde bir program kullanıyorken, örneğin bir üç D program kullanıyoruz, render arıyoruz veya oyun oynayacağız arkadaşlar. Uyguladığımız bu hız aşırtma overclock değerleri kendisince stabilitesini koruyabilecek mi? Bunu deneyimini birebir sizler yaşayacaksınız arkadaşlar. Eğer başarısız olursanız, mavi ekran görürseniz arkadaşlar, BIOS üzerinden mevcut bu değerleri bir bir indirin arkadaşlar. Hangisi sıcağı sıcağına bir program açıkken, render yaparken stabilitesini koruyorsa orada mevcut overclock değerinizi sabit tutun arkadaşlar. Öncelikle videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar.